Selamun Aleyküm. Giyeceğim şimdi Güzel. Merhabalar. Aynen Nasılsınız? Geldim. Arkadaşlar iyisiniz inşallah. Merhabalar. Kolay gelsin. Ana yoldan geldiğimizde e, Özlek tarafı değil de daha bir geriden dönüyoruz ya. Evet. evet. E, Kozluca yoluna çıkıyor o yol. E, <laughs> değilim, <ne oluyor>? <gülüyor> <gülüyor> Burası bu alan. Evet. Biz onun bir gerisindeyiz ve şu da ön tarafta bir kavşak düzenlemesi olacak. Ne var diyor arkadaşlar bu alan? Bizim Merpa tam karşımızda kaldı. Merpa'nın şu Kozluca'yı karşılayan kısmından karşıya geçiş yapmak istiyorduk. Kanalla yolumuz 10 metre kalıyor. Bu kanalı tarla kısmından bir 10 metre içeri almamız gerekiyor. Bugün Ertuğrul Gazi mahallemizde Tuna Boyu Caddesi üzerinde yapmış olduğumuz çalışmaları inceliyoruz. Çok kıymetli ilçe başkan vekili, meclis üyeleri, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızla beraber e, sahadayız. Bildiğiniz gibi bizim e, daha öncesinde Alanyurt-Kozuca yolumuzda karşı aksa geçişle alakalı bir çalışmamız vardı. Ancak orada buz kini deplase problemlerinden kaynaklı e, hattı Tuna Boyu Caddesi üzerine kaydırmıştık. Burası da biliyorsunuz Alan e, Alanyurt aksımızın e, imarının son hattı olarak e, düşünebilirsiniz. Tabii, e, bu alan içerisinde ee, şu anda yaklaşık 1.700 metre uzunluğunda e, yer yer 10 ve 20 metre genişliğe sahip bir e, caddeyi oluşturacağız burada. E, tabii buradan da inşallah Tuna Boyu Caddemizin sonundan da karşı tarafa yani Merpa'nın bitiş kısmına çıkış yapabileceğimiz bir e, araçlı geçiş ve yaya geçiş alanı oluşturmak istiyoruz. Sonuçta kuzey ve güney bağlantıyı bizim şehrin içerisinde e, çoğaltmamız lazım. E, malumunuz şu an avarlardan böyle bir geçiş var. Beraberinde e, yine e, hemen Özde kavşağından bir geçiş var. Süleymaniye hattından, Mesudiye hattından geçişler var. Dolayısıyla e, artan araç trafiğine e, de Bu alanda da böyle bir çalışma e, gerçekleştirmek istiyoruz. Ama öncesinde tabi bu yol ağlarını hazırlamamız lazım. Arkadaşlar burada e, 1700 metrelik hattın. Önce ham yol çalışmalarını, işte zemindeki dolgu çalışmalarını e, en azından içinde bulunduğumuz mevsimsel süreçte yaparak, sonrasında da önümüzde havaların ısınmasıyla beraber ve yolun oturmasıyla, zeminin uygun hale gelmesiyle beraber de bu yolların kaplama çalışmalarını gerçekleştirmek istiyoruz. E, ben çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Nihayetinde büyüyen ve hızla gelişen işte İnegöl'ün. Ee, gerek otopark, işte gerek e, çocuk parkı, yeşil alanlar, e, gerek e, bunun haricinde işte yol açma çalışmaları, e, çıkmaz sokakların açılması, işte beraberinde yine mesela metruk yapı dediğimiz yapıların e, mülkiyet sahiplerine erişilerek bunların ortadan kaldırılması gibi pek çok konu ve konu başlığını e, eş zamanlı olarak yürütmeye devam ediyoruz.